Sizlerle e, Brawl Stars çekiyoruz. Ben dün akşam arkadaşlar nasıl olduysa Frank çıktı. Arkadaşlar size şöyle bir tüyo vereyim. E, karakterlerinizi altı seviyenin üstüne çıkartırsanız karakter yani olasılığı yükseliyor. De arkadaşlar ben Edgar bekliyorum. Şimdi şuradan şunu alalım. Görevlerimize bakalım. Arkadaşlar Penny neymiş bu görev? Şuradan iki dakikaya bir bakayım. Arkadaşlar tek hesaplaşma oynuyorum Bull'la. Bull'la tek hesaplaşmaya girdim. E, e, arkadaşlar size şöyle bir duyuru yapayım. Sese gel izliyorsa bu videoyu. E, şu güç küpleri hem karakterin canını arttırıyor hem de e, karakterin daha fazla vurmasını sağlıyor. Sağlıyor. Ben bunu bir videomda söylemiştim. Duyulmamıştı. Arkadaşlar o yüzden de bu videomda söyledim. üç kişi kaldı. Arkadaşlar hesaplaşma arkadaşlar kazandık. Şimdi bir tane görevimiz bitti. Arkadaşlar çok az kaldı. Arkadaşlar ben e, biraz hasta gibiyim. O yüzden videonun e, başlangıcını biraz şey yaptım. Kısık sesle. Arkadaşlar e, dışarıda video isterseniz bu videoya yüz iki like gelirse dışarı videolar çekeceğim kanalıma.
Yani arkadaşlar nasıl şeyler yapalım? Nasıl oyunlar çekeyim? Çekmeyeyim mi? Ar bozuk araçlar şey serisine devam mı edeyim? O ya arkadaşlar bozuk araçlar yeni bir seri. Yalnız o araba, ben seriyi öyle yapmak istedim. Ardından o arabayla biraz gezdik. Arkadaşlar böyle taşı alıyordum. Kaç. Öl lan. Oğlum ölsene. Şşş. Öl. Kaç veriyor? Sen şimdi nane yemedin mi? Ben yedim. Biz yemişiz. Neyse arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan bir bakalım. Sonraki hedefimiz. Arkadaşlar ben önceden şu seviyedeydim. Ben eskiden şuradaydım. Arkadaşlar ben eskiden şurada kalmıştım. Yok arkadaşlar şaka yaptım. Ben eskiden burada kaldım. Burada. Şurada falan kaldım. Arkadaşlar e, Hatice teyzemlere geldik. Ö, bu yüzden böyle çok ses çıkıyor.
Kimi? Kim çıkmıyor?
Arkadaşlar video durmadı, biraz sessiz durdum. Arkadaşlar teke tek kaldık. Şu an çok gerginim. Edgar alıyorum. İlk defa Edgar'la sataşıyorum arkadaşlar. İnternet çekmiyor. Arkadaşlar ilk defa attığım için böyle oldu. Ama hiç şey kaybetmedik. Kupa. Arkadaşlar ben e, açmayacağım. kırka gelebilirsem e, arkadaşlar e, ben bunu bu kutuları kırkıncı mega kutuya gelince, yani dördüncü mega kutuya gelince açacağım. Şimdi devam edelim. Şuraya hemen gidelim. Şu güç kutularını alalım derken ilk düş, ilk kurbanımız çıktı. Ve bakalım. Beni öldürmeyin hadi. Beni öldürmeyin. Kaçın. Hayır arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar kaçıyoruz. Arkadaşlar öleceğiz. Hadi yürü git. Edgar aldı arkadaşlar bizi ya. Bakalım. Bir kupa kazandık, iyi. Bir tane daha şey aldı. Şuradan. Bakayım buradan yapılacak görev ne kalmış. Görevler. Bu kalmış. Hasar ver. Frank alacağım.
Ha, arkadaşlar artık uzun videolar atıyorum derken neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum. Hesaplaşmada açacağım videoyu geri. Oğlum bir kapa. Video. Sen ne yemedin mi? Arkadaşlar geldik zaten. Dura, durduramadım da videoyu. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Neyse. İki kişi almışım. Arkadaşlar bakıyorum buradan. bir, iki, üç, dört tane kalmış. Şuradan bakalım. Arkadaşlar e, ben buradan en yüksek seviye diyeceğim. Rütbe. En çok kupa karakterim bu. Bir düşüyor ama bu, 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 bu. E, arkadaşlar geri geldim. Babam geldi de.
Ama bak ondan sonra yatağına gidiyoruz. Yatıyoruz, hepimiz yatıyoruz.
Arkadaşlar saat sizin için bir buçuk iki geçe video çekiyorum. Şu an akşam saat biri bir buçuğu iki geçiyor. Şuradan. Arkadaşlar beşinci olduk. Diyor, dördüncü olmuşuz.
Arkadaşlar ben şunu alasaya kadar arkadaşlar şunu bir açalım hatırınıza. Hadi. Hadi arkadaşlar açacağım. Arkadaşlar bir önceki sezonda bile bu kadar ilerleyebilmiş. Arkadaşlar kanalıma like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.